Sağlıklı beslenmenin en önemli özelliği kaliteli su içmektir. Kaliteli su üç önemli özelliğe sahiptir. Birincisi, içerisinde yeterli miktarda organik mineraller bulundurmalıdır. İkincisi, pH'ı dokuz on aralığında olmalıdır. Ve son olarak üçüncüsü, içtiğimiz su mutlaka canlı olmalıdır. Alkamine pH damlasında seksen dört organik mineral bulunmaktadır. İçtiğimiz suyun vücudumuza faydalı olabilmesi için o suyun içerisinde dört yüz dört yüz elli miligram organik mineral bulunmalıdır. Bir bardak yani iki yüz mililitre suya üç damla Alkamine pH damlası ilave ederek ortalama dört yüz dört yüz elli miligram organik mineralli su elde etmiş oluyoruz. Bir örnek ile bunu birazcık daha detaylandıralım. bir litre damacana arıtma ya da musluktan elde etmiş olduğum suyumu şişe içerisine doldurdum ve bu şişeyi canlandırma tablası üzerinde bekleteceğim. Günde on bardak alkamineli su içilmesini uzmanlar önermekte. Aynı zamanda yanlış beslenmenin zararlarından da korunmak için içtiğimiz suyun pH'ı dokuz on aralığında alkali bir değerde olmalıdır. Günümüzde çoğunlukla asitli gıdalar ile beslenmekteyiz. Bu asitler vücudumuzda birikir, damarlarda plaklar oluşturur, damarları daraltır ve kalp krizlerine, kalp hastalıklarına sebep olur. Ayrıca asitler diz kapakları, omurga ve eklemlerde iltihap ve kireçlenmelerden dolayı çeşitli eklem ve kas ağrılarına da sebep olmaktadırlar. Asitli yiyeceklerin en büyük tehlikesi ise kanser ve obeziteye yol açmasıdır. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Alman bilim adamı Otto Warburg yapmış olduğu çalışmalar ile alkali vücutta hiçbir kanser hücresinin yaşayıp çoğalamadığını ispat ederek Nobel Bilim Ödülünü kazanmıştır. Alkamineli su vücuttaki asitleri atar. Günde on bardak alkamineli su içtiğimizde vücudumuzdaki asitlerden kendimizi korumuş oluruz. Örneğin gut hastalığı eklemlerde ürik asit birikmesiyle oluşur. Alkamineli su içmek vücudun asidik durumunu nötr hale getirdiğinden gut hastalığını önlemeye yardımcı olur. Eğer kilo alıyorsanız ya da veremiyorsanız bunun sebebi yanlış beslenmeyle artan asit ve strestir. Artan asitten dolayı vücudunuz hücre, doku ve organlarını bu asitten koruyabilmek için yağlanmaya gider. Bundan dolayı da kilo almaya başlarsınız. Alkamineli su içerek vücudunuzdaki asitleri atabilir ve kilo artışının önüne geçebiliriz. Kaliteli su canlı olmalıdır. Sular kaynağından çıktığında canlıdır. Ancak damacanaya girip on saat beklediklerinde ölü su olurlar. Aynı zamanda su borulardan geçerek seksen metre yol kat ettiğinde yine canlılığını yitirir.
Bilimsel olarak manyetik dalgalar ile suyu canlandırmak mümkündür. Su bir molekül H iki O'dan oluşmaktadır. Ölü su ise otuz kırk molekül H iki O'nun birbirine yapışması, kanda hareket edemeyecek duruma gelmesi ve hücrelerden de geçemeyecek büyüklüğe ulaşması demektir. Bu haliyle ölü su mide ve bağırsaklarda emilimi zorlaşır, susuz kalan vücutta ise sindirim sorunları, özellikle kabızlık gibi şikayetler kendini gösterir. Çok su içiyorsunuz ancak sindirim sorunlarınız ve kabızlığınız hala devam mı ediyor? Manyetik tablalarda su canlandırıldığında birbirine yapışan bu büyük su molekülleri ayrışır. Böylelikle hücrelere daha kolay girebilir, mide ve bağırsaklardan emilimi de kolaylaşır. Sadece suyu mu canlandırıyoruz? Aynı zamanda canlandırma tablası meyve ve sebzelerinizin içerisindeki suyu da canlandırır. Canlandırma tablanızın üzerine bu sebze ve meyvelerinizi de bırakabilir ve içerisindeki suyu da canlandırabilirsiniz. Vücudumuzdaki canlı su oksijenin, proteinlerin, vitamin ve minerallerin ve tüm faydalı gıdaların hücrelere taşınmasını ve vücudumuzdan, hücrelerden atılması gereken tüm atıkların kolaylıkla atılmasını sağlar. Böylelikle hücrelerin kendini yenilemesine yardımcı olur. Şimdi suyumuzu alkamine ve canlı olarak seksen dört mineralli içelim. Öncelikle iki yüz mililitre su bardağımıza üç damla alkamine pH damlasını damlatıyoruz. iki ve üç. Ardından canlanmış olan suyumuzu dolduruyoruz. Ve içiyoruz. Şifa olsun. Alkamine pH damlanı ve manyetik canlandırma tablanı al, suyunu ve sebze ve meyvelerini canlandır. Günde on bardak, her bardağa üç damla Alkamine pH damlasını damlatarak canlanmış olan suyunu da içerek günlük iki litre su ihtiyacını karşılayabilirsin. Böylelikle vücudunu alkali hale getir, hastalıklardan korun, sağlıklı yaşa ve mutlu ol. Sana canlı suyun ne demek olduğunu ve hayatımızdaki öneminden bahsettim. Detayları açıklamalarda blog linklerinden inceleyebilirsin. Videomu izlediğin için teşekkür ediyorum. Yeni videolardan ve içeriklerden haberdar olmak, bilgilenmek, sağlıklı yaşamak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinle de bu videoyu paylaşmayı hatırlatmak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.